Dolgit krem, etkin maddesi ibuprofen olan topikal, cilt üzerine uygulanan bir ilaçtır. İbuprofen, nonsteroidal antiinflamatuar ilaçlar, NSAID olarak bilinen bir ilaç grubuna aittir. Ne için kullanılır? Dolgit krem, aşağıdaki durumların neden olduğu ağrı ve iltihaplanmanın giderilmesinde kullanılır. Kas ağrıları, burkulmalar, incinmeler, zorlanmalar. Eklem ağrıları, osteoartrit, kireçlenme gibi durumlarda görülen ağrılar. Yumuşak doku romatizması, tendinit, tendon iltihabı gibi durumlar. Sırt ağrısı. Boyun tutulması. Travma sonrası ağrılar. Nasıl kullanılır? Yetişkinler ve 12 yaş üzeri çocuklar genellikle günde 3-4 kez ağrıyan veya iltihaplı bölgeye 4-10 santim uzunluğunda bir krem sürülür. Krem cilde nazikçe masaj yaparak yedirilir. 12 yaş altı çocuklar Dolgit kremin bu yaş grubunda kullanılması önerilmez. Dolgit krem sadece cilt üzerine uygulanır. Açık yaralara veya hasarlı cilde sürülmemelidir. Tedavi süresi genellikle 2-3 haftadır. Doktorunuz farklı bir süre önerebilir. Kremi uyguladıktan sonra ellerinizi yıkayınız. Gözlerle ve mukozalarla temasından kaçınınız. Temas halinde bol su ile yıkayınız. Dikkat edilmesi gerekenler. İbuprofen veya diğer NSAID'lere karşı alerjiniz varsa Dolgit krem kullanmayınız. Astım, saman nezlesi veya kronik obstrüktif akciğer hastalığınız varsa veya burun içinde şişlik, nazal polip varsa doktorunuza danışınız. Ağrı kesici veya romatizma ilaçlarına karşı hassasiyetiniz varsa dikkatli kullanınız. Cildinizde kaşıntı veya döküntü gibi alerjik reaksiyonlar gelişirse kullanımı durdurunuz ve doktorunuza başvurunuz. Hamilelik veya emzirme döneminde doktorunuza danışmadan kullanmayınız. İlacın anne sütüne az miktarda geçebileceği bilinmektedir. Kısa süreli kullanımlarda emzirmenin kesilmesine genellikle gerek duyulmaz ancak doktorunuza danışmanız önemlidir. Yan etkileri. Dolgit kremin yaygın olmayan yan etkileri arasında uygulama bölgesinde hafif cilt reaksiyonları, kızarıklık, kaşıntı, tahriş görülebilir. Nadiren daha ciddi alerjik reaksiyonlar, nefes almada güçlük, yüzde veya boğazda şişme ortaya çıkabilir. Böyle bir durumda derhal ilacı kullanmayı bırakın ve tıbbi